Ceza. Ceza.
Ceza.
Ya.
Oku bakalım sesli.
Tamam. Sağındaki oyuncunun adı veya soyadını baş harfiyle başlayan 3 şarkıcı ismi söyle. Söyleyemezsen 20 puanı solundakine ver. Aa,
Alya Akay. A harfiyle söyleyeceksin.
Ali Akay mı?
Evet. A, adı ve soyadı ile ilgili A harfiyle ilgili bir şarkı söyleyeceksin.
Akay.
Şarkı söyleyeceksin, şarkı.
Aa, ben biliyorum.
A'la başlayan bir şarkı söyle.
Ben de biliyorum.
Adını mı yoksa?
Hayır, şarkı söyleyeceksin baya baya böyle.
A, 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 A.
Nereden biliyorsun?
Hayır ya, normal sözlü şarkı.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Var mı öyle bir şarkı?
Evet.
Ha, o zaman tamam, kabul ediyorum ama bir şarkı istiyorum.
Dur dur dur.
Evet, olmaz.
Dur düşüneceğim.
A'la başlayan böyle. Ya A'la başlayan ne mesela, aşkım baksana bana gibi yani A harfiyle başlayacak yani.
Ben biliyorum.
Aşkım baksana bana.
Ama olmaz onun gibi.
Ya.
<laughs>
Dur dur.
Aşkım. Tuna.
Tuna, senin aklına geliyorsa sen de söyle. Siz grupsunuz çünkü.
Ben söylüyorum. Aşk.
Ya dur dur. Bize bir dakika ver.
Tamam.
A a a a a a aşkım.
Ne?
O değil.
Adını kalbine yaz, beni unutma. Ayda yılda bir o. Yandın canımcığım. Ne diyor? Bulamayınca ne diyor?
Solundakine ver 20 puan.
Aliye'ye veriyorsun.
Hayır. Hayır.
Evet.
He, bir dakika bir dakika ama siz grupsunuz, olmaz.
Tuna bana ne altınacığım.
Hayır, olmaz. Siz grup olduğunuz için o tarafa veriyorsun canım. Bunlara, kızlara veriyorsun.
Ya.
Bizde de iki tane var.
Tuna çevir.
Bizde de üç tane var.
Bizde onlar.
Evet, sizde üç tane var.
Tunacığım çevir hadi.
Çevir Tuna, onları bana ver.
Evet.
Hayvanlar yine.
Hayvanlar.
Bir de yapacağım.
Ya başka olsun. Başka mı olsun?
En kolay.
Tamam.
Tamam hadi bir daha çevir.
Başka.
Dur ben çevireyim mi?
Hı?
Ceza. Ya ama hayvanlardı. Bir şey olmaz. Hayvanlar olsun.
Bence de cezayı şimdi Tuna yapamaz. Gel hayvanlar yapıyoruz. Hemen şuradan hayvanlar alemini bulalım.
Şurada yeşil var ya.
O değil. O değil.
Ne renk onun şeyi? Heh, bulduk, tamam. Tunacığım hazır mısın?
Ha?
Hazır mısın?
Ha?
Bir daha söyle, duyamadım.
Ha ha dedi.
Aha. <laughs> Hazırım.
Hazırım de. Tamam, geliyor o zaman.
Mısır Tuna.
Hangisini sorsak hangisini sorsak. Dur bakayım, kolay bir şeyler.
Geldiler.
Kulaklarını diliyle temizleyen hayvan hangisidir?